Son dakika. A B D'den Ukrayna'ya büyük mühimmat desteği. doksan ton silah gönderildi. Dünya ve Gündem YouTube kanalından hepinize selam. A B D, Ukrayna'ya doksan ton silah ve mühimmat yardımı gönderdi. A B D'nin Ukrayna Büyükelçiliğinden yapılan açıklamada, silahları taşıyan uçağın Borispol Havalimanı'na ulaştığı bildirildi. Açıklamada, Ukrayna'nın ön cephedeki savunucuları için gönderdiğimiz bu yardım, A B D'nin Ukrayna'nın egemen meşru müdafaa hakkına olan güçlü bağlılığını göstermektedir, ifadeleri yer aldı. A B D'nin iki bin yirmi birde Ukrayna'ya altı yüz elli milyon dolardan fazla güvenlik yardımı sağladığı, iki bin on dörtten itibaren bu alanda yapılan yardımların iki virgül yedi milyar doları geçtiği bildirilen açıklamada, şunlar kaydedildi. A B D, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'ni desteklemek için bu tür yardımları sağlamaya devam edecek, ülkenin egemenliğini ve toprak bütünlüğünü Rusya'nın saldırganlığına karşı savunmalarını destekleyecektir. Baltık ülkeleri Estonya, Letonya ve Litvanya'da dün A B D menşeli tanksavar füzesi ve hava savunma sistemlerini Ukrayna'ya göndereceklerini duyurmuşlardı. Üç ülkenin savunma bakanlarından yapılan ortak açıklamada Ukrayna'nın savunma kapasitesinin güçlendirmek amacıyla bu adımın atıldığı belirtildi. Estonya'nın Javelin tanksavar füzesi, Letonya ve Litvanya'nın da Stinger hava savunma füzesi ve başka teçhizatları Ukrayna'ya göndereceği öğrenildi. Daha önce de İngiltere Ukrayna'ya tanksavar gönderme kararı almıştı. Gelecek son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Bir sonraki gündem videosunda görüşmek üzere.